Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şu an yeni e, evimizde, yani yeni taşındığımız evimizde, öbür evimizde de var. E, taşıyabildiğimiz kadar e, taşıdığımız Blackpink kartlarımızı, Blackpink şeylerimizi göstereceğiz.
Evet.
İlk kendi çizdiklerimden başlamak istiyorum. Burada Blackpink'in bir fotoğrafını çizdim. Şöyle petleriyle beraber.
Şöyle.
Jisoo, Lisa, Jennie ve Rose'nin.
Evet.
Ve benim idolüm olan Lalisa, yani Lisa.
Şöyle gösterelim.
Petiyle beraber. Yüzü yok Peti'nin. Çünkü yüzünü pek beceremiyorum maalesef.
Bence güzel olmuş yine de arkadaşlar.
Ben de bu kadar yetenek var.
<laughs>
Şimdi size Blackpink yanımıza getirdiğimiz kitapları. Bunlar gerçek Blackpink hayranları bilir. Çünkü bu onların ilk kitaplarıydı. Kitapta onlar hakkında bilgi veriyor ve şöyle arkada onların fotoğrafları var.
Çok güzel.
Böyle. Ufaktan böyle göstereyim sadece. Şurada çok güzeller. Jennie çok tatlı burada da. Her zaman olduğu gibi. Böyle işte. Bu da e, muhteşem kostümleri ve herkese iki bin on dokuz Nisan'da düzenlenen Coachella. Coachella'ları çok ünlüydü burada. Blackpink'in şöyle K-pop kraliçeleri, dünyayı sallayan. Ve Lisa'nın kitabı. Arkadaşlar bu e, iki yıl önceki basım. Bu Lisa'nın içinde kurgu da var fakat e, başındakiler gerçek. Şu dört serisi de var bende öbür evde. Ben şu an yanında Lisa'yı getirmişim.
Tabii idolün, idolün olduğu için <laughs> neden getirmeyiz?
E, burada Jen Lisa var. Burada da Jisoo'yla Rose var. Böyle Blackpink in your area. Olmazsa olmaz, Blackpink senin bölgende. Ben bu ayrıca bayılıyorum bu arada.
Evet, gerçekten çok güzel arkadaşlar.
Şimdi posterleri göstereyim.
En son o kartları gösteririz.
Biri e, iki tane aynı var. Açmam lazım.
Ee, aynıysa fotoğraflarım farklı yoksa aynı mı?
Aynı, direkt fotoğraflar aynı.
Ee, şöyle ben e, şimdi siz biraz kayın.
Geniş açıdan alacağız.
Evet. Şöyle alacağım. Şöyle göstereyim. <laughs> Evet.
Şimdi arka sayfası da var.
Arka sayfasında şöyle geniş açı almak isterim. Böyle arkadaşlar.
Yani ben bayılıyorum bu posterime de.
Ama gerçekten güzel.
Ee, bir de burada Lisa ve Jennie çoğunluklu olduğu için ben Jen Lisa bayılıyorum arkadaşlar. O ikisi de benim idolüm.
Bak şu çok iyi. Bak şu fotoğrafı çok seviyorum.
Orada e, Coachella'lardan biri. Şimdi aynı poster olduğu için açmaya gerek duymuyorum.
Aynen, bence de. Oo.
Şurada bu e, kitabın arkasından kopmuştu. Bu yüzden böyle birazcık yırtılmış.
Bir şey olmaz.
Jennie burada. Bu da Rose, bu da Blackpink in Your Area kitabın arkasında. Burada Lisa var, burada Rose var. O da oradan yırtılmış.
Evet. Şu şeyleri gösterecek misin?
Şimdi Blackpink kartları. Bunlar da fazla fazla. Ben bunların hepsini tek tek ayırmıştım. Bu yüzden hologramları ayrı. İlk hologramları göstermek istiyorum. Jisoo. Hepsinin yanlarında şey var. Jisoo var. Jisoo.
Hepsi Jisoo.
Yok. Jisoo.
Rose.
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 Lisa.
Biraz sıkıcı gelebilir. Olsun.
Gene Lisa.
Evet.
Lovesick Girls'te iyi kızlar. You and Me'de Jennie.
Evet.
Burada Lisa'm.
Evet.
Burada iyi gene Jisoo.
Evet.
Burada aynısından bir tane daha var biliyorum.
Evet.
Jisoo. Bu da Jennie'miz. Hologramlar bu kadar. Şimdi e, size öbürü hangisi hatırlamıyorum.
Muhtemelen bunu video olarak yayınlayacağız arkadaşlar. Çünkü dört dakika oldu.
Bunlar sticker arkadaşlar. Bu oyun şeysi. Bu oyun şeysi sticker'ı.
Evet.
Bu Love You işte. E, burada Blackpink yazan bir sticker var. The Girl'ın, The Girls'ın. Jennie'nin sticker'ı. E, sonra Blackpink'in öbür şeyi. Ice Cream'deki tipleri.
Evet.
Blackpink'in e, Coachella'da. Burada da çok güzellerdi bence. Burada gözleri.
Evet, burada gözleri var. Ama gözleri en güzeli şu galiba.
Bu çok güzel. Jennie.
Ay, Jennie'nin gözlerine bayılıyorum zaten.
Burada imzalarıyla birlikte beraberler, bunu yakından çekelim.
<gasps> İmzaları ben...
Çok güzel.
Abla bana da ver. Bana da ver onları. Ben de istiyorum.
Burada Kill This Love'ın klibinden. Burada da Dudu Dudu Dudu.
Du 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 du. Du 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 du.
Şimdi burada fotokartlar var. Arkadaşlar bunların bazılarını benim kardeşim e, hepsini böyle bir dolaba yapıştırdığı için bazılarının orijinalliği gitmiş. Özür dilerim. Şimdi Lisa'nın e, fotoğrafıyla burada çok güzel.
Evet. Lisa zaten hep güzel ya.
Jennie oyunundaki karakteriyle aynı hareket. Rose.
J Jennie.
Jennie. Jennie. Ee, sonra burada Blackpink beraber. Bu hangi klipte hatırlamıyorum arkadaşlar.
Şey olabilir.
Lisa bu arkalı önlü arkadaşlar.
Ay, ama ben bu bende de var. Çok güzeller ama ya. Ben bayılıyorum Blackpink'e.
Burada Jennie var. Burada Rose var yine. Burada Jennie var. Bu, burada çok güzel. Aynı fotoğraftan bir tane daha var. Ee, sonra burada Lisa ile Rose var. Burada gene Jennie var. Bir Rose ve gene Rose. Bu birazcık yırtıldı dediğim üzere.
<laughs>
Şimdi öbürü çok az kaldı. Ee, yok öbürü boşmuş arkadaşlar. Kutu boş gelmiş. Dökülmüştür. Kesin bir hurca falan.
Aynen.
Görüşmek üzere.
Sizi çok seviyoruz. Bye bye.